Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle Altına Koş Tom oynuyoruz gördüğünüz gibi. Hemen yarış yerine bastık. Yarış yapacağız. Ben çok kötü oynuyorum. Lütfen kusuruma bakmayın. Girmiyor. Ha. Tamam. Bekliyoruz. Evet. Tom Hanks ve ben varım. İnanın 3. sıradayım ya. Ben de kendimi birinci sırada zannedip şaşırmıştım. O ikinci sıradayım, inanamıyorum. Ben böyle inanamam. Hu çarptı. Çarptı Tom, çarptı. Bana yetişmemeli. Evet, Furkan geldi. Yanımda Furkan var.
Evet, yeni mi başladık bakalım?
Evet.
Yarım saatte bir Furkan kanalına bakmayı unutmayın.
Ya seni Furkan kanalına. Benim videolarımda Furkan kendi kanalının reklamını yapıyor. Beni geçti, ağzına tükürüyorum.
<laughs> Beyza'cığım unuttun galiba.
Pardon. Yani videolarda böyle demek yani biraz hoş değil ama yani insan geçince de huzursuz oluyor bir. Ya of pislik.
Huzursuz ol. Ya Beyza.
Af biliyorum.
O zaman niye yapıyorsun hala?
Bizim kuralımız var. Videoda kötü kelimeler kullanılmayacak diye. Evet şu.
Ah, kuralı da açıkladık. Vay be, açıklamayı becerdim Beyza.
Ya sen sanki çok... Of.
Boş ver Furkan kanalına abone.
Furkan kanalda kanal olsun. Ben arıyorum arıyorum, bunun kanalı yok. Kanal açmamış. İkinci oldum neyse.
Arkadaşlar eğer bu videoyu izliyorsanız bu video gönderdiğinde de onun kanalını bulamayacaksınız.
Çünkü ben daha yeni açtım. Ama benim Miniş Mania hayranları diye bir kanalım var. Onu bulursunuz. Senin gibi değil benim kanalım. Miniş Mania hayranları en azından bulunuyor. Yani kendiniz bakıp görebilirsiniz.
Ama bu zor bulunuyor. Neyse. Bay bay. Ben geleceğim.
Nı nı nı. Dik dik konuşuyor gerizekalı. Tövbe. Özür dilerim arkadaşlar. Evet. Bir yarışa daha varız. Var mıyız? Evet varız. Ya öleceğim. Ya ben üçüncüyüm. Ya ben ikinciyim. Üçüncüyüm. İkinciyim. Üçüncüyüm. İkinciyim. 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 Üçüncüyüm. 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 Çok konuştum. Ama sonunda üçüncü oldum.
Ben üçüncü olamam. Evet. Yavaşladım tekrar.
Ve hızlanıyoruz.
Ya Furkan gitsene sen.
<laughs> Niye? Niye geldi? Furkan kanala abone olmayı unutmayın.
Ya defol.
<laughs> Yine geleceğim.
Gelme, istemiyorum. Çok bilmiş. Daha bugün açtım ben kanalımı. İlk videomu attım. Murder Mystery bölüm 1. Roblox diyor, izlemeyi unutmayın. Evet. Ben üçüncü oluyorum. Olamaz, üçüncü oldum benim. Ben çok salağım. Evet. Arkadaşlar maalesef videoma son vermek zorundayım. Tekrar ve tekrar görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın demeden önce kanalıma abone olun, videolarımı beğenin, düşüncelerinizi yorumlarda benimle paylaşın ve lütfen videolarımı paylaşın. Tekrar görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.